Şimdi ben bunların tanrısı mıyım?
Evet, artık benim de tanrım.
Ne desem yaparlar mı?
Yaparlar.
Öyleyse bağırın ulan Fenerbahçe çok yaşa diye!
Mesut Özil'den bahsettik. Bir önceki bölümde sinyali verdik, mesajı verdik. Mesut Özil'in şimdi konusu başlasın o zaman. Çünkü e, haftalardır Fenerbahçe gündeminde, aslında Fenerbahçe camiası taraftarlarının gündeminde. E, Sayın Başkan Ali Yıldırım Koç ilk önce dedik çok güzel bir rüya, gerçekleşmesi zor bir rüya dedi. Son açıklamasında o rüya biraz dedi, ya, biraz daha iyi kolaylaştı dedi.
Kolaylaştı zor. <laughs>
Herhalde en sonunda e, günaydın Fenerbahçe diyecek Sayın Başkan.
Maçı.
Ben e, teknik konudan başlayacağım önce.
Lütfen.
Tamam.
Müsaadenle Murat Hocam.
Lütfen.
E, Berk, Mesut Özil'i Fenerbahçe açıkladı.
Hı hı.
Formalar, açıklamalar, videolar yıkıldı, geldi. İlk antrenmanına çıktı. Kaç hafta sonra sence? Çünkü oynamıyor uzun zamandır.
Ya şimdi antrenmanlara çıkıyor Arsenal'de.
Evet.
Önünde as takımda çıkıyor. Orada bir problem yok.
Evet.
Ee, benim bildiğim kadarıyla maç eksiği var. E, maç eksiğini maç oynayarak telafi edebilir. Ee, ya benim tahminim üç hafta antrenman yapar Fenerbahçe ile. Sonra hazır olduğunda yavaş yavaş sonradan oyuna girer. E, Erol Hoca onu kademe kademe kullanır diye tahmin ediyorum. Ondan sonra da ilk on birdeki yerini alır. Her şey iyi giderse tabii.
Yani şöyle diyelim miyiz? İkinci devrede bir Mesut Özil rüzgarı teknik olarak.
Bence ha- hazır olur. Hazır olur. Çünkü e, maç eksiği yavaş yavaş giderilebilecek ve dikkat edilmesi gereken bir şey.
Sakatlığı.
Sakatlık olabilir.
Peki ben bir soru sorayım.
Tabii.
Sence şimdi bizim orası kalabalık.
Evet.
Evet.
Mesut'un oldu. Şimdi Pelkas diye çok ciddi bir çıkış yapan bir Pelkas'ımız var benim sezon başından beri göz bebeğim yani.
Çok formda. Evet. Benim de.
Hani
Aynen öyle.
Benim de öyle.
Erol Hoca'ya yani en Erol Hoca'ya en
Pelkasçıyız.
Evet.
takıldığım yer onun, yani bu on diye kanatta oynar. Bence hiç oynamaz.
Tabii.
Tam on. Şimdi diyorum ki Pelkas formda.
Hı hı.
Mesut da geldi. Sence Mesut'u başka alternatif olarak nerede kullanabilir sahanın içinde?
Tabii ki kullanabilme şansı var. Almanya milli takımında özellikle sağ kanatta da devşirilmişti. Sol kanatta da devşirilmişti. Mesut oyun aklı diye bakmak lazım. Yani pozisyonlu olarak düşünmeden serbest oynatıp sağda da oynayabilir,
Değil mi? Pozisyonu çok önemli.
Lider.
solda da oynayabilir. E, benim tahminim sağ kanatta şimdi beklerde Fenerbahçe'nin Nazım son haftalarda çok formda. E, orada bir defansif toparlanma görüyoruz. Gökhan Gönül'den formayı kaptı. E, sağ tarafta önde Valencia olunca Fenerbahçe farklı oynuyor. Valencia'nın çünkü hem defansif reaksiyonları da güçlü, ofansa da tempo katıyor diyelim. Dribbling yapan mesela lig başı, ligde Fenerbahçe'nin dribbling ortalaması çok düşük. Ben ona dikkat ettim. Valencia oynayınca Fenerbahçe'nin dribbling ortalaması otomatikman yükseliyor. O yüzden ben Valencia'yı sağ tarafta kullanmaya devam edeceğini tahmin ederek konuşuyorum. Sol tarafta bir git geli vardı.
Perotti.
Perotti bir türlü dön dönemediği için.
Evet.
Evet, Thiam işte bazen forvetten oraya kayıyordu. Orada etkili olamadı. Forvette daha, daha etkili oldu şu anda. Ya benim tahminim solda kullanılırsa hiç şaşırmam Mesut Özil.
Yani sol ön ya da yine on numara.
Sol ön.
İşte Pelkas da belki değiştirebilir.
Yani değiştirebilirler.
Yani arada kanat.
Pelkas da zaten şu anda kanat oynuyor.
Bu
Mesela Mert Hakan
Aslında Pelkas şu anda bence Berk'in söylediği gibi biraz serbest gibi oynuyor. Yani sola da gidiyor, ortaya da gidiyor, sağa da
tabii ki. Pelkas'ı şu an
ortaya da geliyor. Evet.
geçiyor.
ikinci forvet olarak düşünebiliriz aslında. Yani ikinci forvet olarak o aradaki boşlukları iyi kapatıyor.
Değil mi? Evet. Tamamlayıcı forvet gibi.
Yani şimdi Ronaldo'nun rolü vardı. Real Madrid'deki rolü Önde değildi yani.
Hı hı.
O da aslında soldan içeri doğru giren serbest.
Kate, Kateder'di evet.
Evet. Öyle aslında
Ama forvet oynayarak aslında Ronaldo tam kendini buldu.
evet.
Ben öyle düşünüyorum yani. O
Yani o
Şimdi, şimdi.
şimdi tabii. Aha.
aslında Burak Yılmaz gibi Ronaldo. Yani bizim konumuz değil
Tabii.
Evet.
ama Burak Yılmaz da yıllarca sağ açık gibi oynadı.
For Aynen.
Aynen.
Sonradan otuz yaşından sonra santrfor oldu yani.
Öne doğru çıktı.
Tabii ki.
Peki e, Mesut Özil aslında soru oradan geldi de Mesut Özil e, Fenerbahçe'ye gelirse, şimdi tabii meyve veren ağacı taşlar, gelirse den sonra şu başladı.
Hı hı. Evet.
Yani ben aslında utanıyorum biliyor musun Murat abi? altmış yaşında, yetmiş yaşında o kadar futbolun içinde olmuş. Yani bize hani akıl verir ve aldı, bana akıl verenler de vardı bunu.
Tabii.
Ya sen daha dünkü çocuksun diyenlerin kalkıp ya Mesut Özil Fenerbahçe'ye ne katar ki?
Tabii.
Ya Fenerbahçe'ye gelirse Fenerbahçe dağılır ki? Erol Bulut ne yapacak ki? Gibi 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 böyle e, Fenerbahçe düşmanlığıyla süslenmiş süslü cümleler var.
Tabii. Seviyorlar.
E, Mesut Özil Fenerbahçe'ye gelirse Erol Bulut'un işi zorlaşmaz. Benim düşüncem. Hani biz daha dünkü çocuğuz ya.
Hı hı. Tabii ki. <laughs> Ya estağfurullah abi ya.
<laughs> Böyle kolaylaştıracağı bir e, saha rahatlığı düşünüyorum.
Olur mu öyle şey ya?
Sence de Erol Bulut'un eli ne kadar rahatlar?
Ya tabii ki şimdi ben aslında şöyle başlayayım bu konuya. Erol Bulut'u ben gelirken Fenerbahçe eksik gördüğüm yön e, oyuncu iletişimiydi açıkçası. Bunu açık konuşmak gerekiyor. Ama daha sonra bunu e, son haftalarda özellikle geliştirdiğini düşünüyorum. Yani oyuncularla iyi bir iletişim kurduğunu sahada gözlemliyorum. E, bu da Fenerbahçe'nin galibiyetlerine sebep oluyor. E, Mesut Özil tabii ki e, Erol Bulut'un işini bence kolaylaştırır. Niye? Çünkü Fenerbahçe'nin Gustavo önderliğinde bir lider arayışı vardı ve Gustavo o sorumluluğu aldı. Mesut Özil gelince bence ofans bölgesindeki o liderliği alacak Mesut Özil. Yani Fenerbahçe'de şimdi Pelkas formda bir oyuncu. Ama lider ve star, star oyuncu başka bir şey.
Sağ içi lideri değil tabii.
Ve ofansta o eksik kaldı. Onu kimden bekliyorduk? Biz Sosa'dan bekliyorduk.
Sosa'dan bekliyorum.
Olmadı. Şimdilik olmadı. E bu yani kazanamayacak anlamına gelmiyor. Önümüzdeki haftalar göreceğiz o işi.
Yani tüm dünyanın bir gerçeği var. Mesut Özil gibi bir dünya starının ülkeye e, ülke futbol
Mesut'taki tek sorun ne olur biliyor musun Göktuğ? Şimdi Mesut uzun zamandır oynamıyor. Yani antrenman yapamıyor.
Evet.
Şimdi Mesut oynamak isteyecektir.
Tabii ki.
Onu işte ben hep şunu diyorum. Mesut'u futbolcu gibi görmemen lazım. Mesut bir figür. Sen bir yıldız figür alıyorsun içeri. Onu yönetmek zor. Burada da Erol Hoca'nın bence en büyük destekçisi Emre Belözoğlu olur.
Emre.
Çünkü şimdi bir masaya oturduğun zaman ben az çok sporcularla oturduk. Sporcunun lafını dinleyeceği birisi olması lazım. Şimdi Emre Belözoğlu'nun lafını dinlersin.
Doğru.
O da koyar buraya kariyerine. Der ki bak ben de Inter'de oynadım, Newcastle'da oynadım, Atletico Madrid'de oynadım, Fenerbahçe'de oynadım, UEFA Kupası aldım Galatasaray'la. O bu dediğin zaman e benim de bir kariyerim var.
O bağlantıyı sağlayacak adam aslında.
E senin de var. Yani bu biraz saygı. Aradaki o hiyerarşide Emre çok önemli.
Diyalogları, diyalogların ol, diyalogların olduğunu biliyorum. Yani samimiyetlerin şeyden dolayı.
Var var tabii. Ya Emre diyorum ya, Emre sadece Emre abin değil.
Evet.
Emre bütün dünyada bir e, iletişim ağında olan
Abi.
Figür.
birisi e, ve sözünü dinleten bir figür. O yüzden Emre yani. Burada Erol Hoca'nın en büyük yardımcısı Emre olur. E, Mesut'un yönetilmesi konusunda.
Tamam, o zaman bölümün aslında son bölümünde, Mesut bölümünde izleyicilerimize şu anda merakla bekliyor. Transfer bölümünde de senden biraz Taraftarlara biraz şey alalım. Son aşama. Son neler? Şu anda ne durumda?
Valla biz ilk yedi Ocak, sekiz Ocak'ta herhalde Mesut'un Fenerbahçe'ye Ocak ayında geleceğini söylemiştik. Ee, işler de bence yolunda gidiyor. Başkan tabii ki ben o zaman da söyledim. Başkan şunu diyemezdi o gün çıkıp. Evet ya biz Mesut'u getiriyoruz. Çünkü niye? Lig devam ediyor.
Tabii.
Sen şampiyonlukta da maçlarını kazanmak zorundasın. Takımının konsantrasyonunu bozmaman lazım. Ee, çünkü bizde şu da vardır. E parayı ona verdin, o oynasın, şampiyon yapsın falan filan.
Evet. O oynasın.
Aynen.
Kötü niyetli eleştiri, yorum çok olacak. Ee, benim duyduğum Mesut transferinde şu anda bir sıkıntı yok. Ee, bir yolda ilerliyor. Ha ne zaman imzalar, ne zaman açıklanır bu tamamen yönetimin başkanı tasarrufu. Maçlar devam ettiği için. Ama şunu da söyleyelim Göktuğan. Yani ben bunun menajerlik tarafından da bulundum beş altı sene. Transfer öyle bir şeydir ki son gün gelir. Masaya böyle oturursun bizim gibi. Kontrat gelir. O gün Mesut'un başı ağrır. Başkanın canı sıkılır. Mesut'un eşinin karnı ağrır.
Tabii.
Bu işler bir anda değişir. Ama şu anda her şey yolunda diyebilirim. Taraftarlarımızın içine su serpmek adına. Ee, İnşallah hepimizin rüyası olan Mesut Özil. Ee, Son yıllarda bence gelmemiş bir transfer. Yani artık bu eski transfer yapılamıyor, yıldız oyuncu transferi.
Kesinlikle öyle.
Bugün dünyanın en çok sosyal medyada takip edilen on oyuncusundan bir
Çok ekstra.
Evet.
tanesi.
Kesinlikle öyle.
Cristiano Ronaldo gibi bir dünya yıldızının oynadığım en iyi orta saha oyuncusu dediği bir Mesut.
Tabii ki.
Ronaldo'yu Ronaldo yapan aslında bir dönem.
E geldikten sonra sen boş ver, senin o eleştiriyor dedik, onlar eleştirsinler. Çok önemli değil o.
Yani Ronaldo'nun bizzat bizzat kendisinin söylediği, benim en zevk aldığım, futbol oynamakta en zevk aldığım ilk
İşin keyfi o.
Mesut.
beş oyuncudan biri diyor Mesut Özil'e yani.
Hatta yaptığı asistlerde de Ronaldo'nun o yıldızlaştığı dönemde de
Ya Mesut Özil'in futbolculuğu tartışma konusu bile değil yani.
Tartışılmaz zaten. Tabii ki.
değil, değil. Tartışılamaz. Kapalı, tartışmaya kapalı.
Aynen öyle.
<laughs> Tartışmaya kapalı.
Tartışmaya kapalı yani.
Ee, ben de bir iki tüyo vereyim. Ee, ev konusunda da aslında çok da konuşmadık sosyal. Biz şöyle, ben niye yazmıyorum bazı şeyleri? Biz e, Fenerbahçe kulübünü çıkarları doğrultusunda e, birçok şeyi de yazmama kararı aldım ben. Transfer konusunda bir söz verdim kendime. Dedim ki çünkü zarar gören kulüp oluyor.
Kesin.
E, zarar gören başkan oluyor. E, başkan zarar gördüğü için de ve kulüp zarar gördüğü için de bazı şeyleri yazmadık ama yavaş yavaş böyle aslında e, taraftarların da o Twitter'daki soru cevaptan sonra evet. bir Amerika lafı geçti ya. Orada biraz şey yaptı taraftar. Aa, Amerika'ya mı gidecek denildi. Amerika'ya gitme durumu evet ha- hayalinde vardı ama oradaki e, şu anda e, kar, karışıklık ve oradaki o e, sağlık sorunları, aile, e, Amine'nin, e, hanımefendinin e, şu anda orayı istememesi, Türkiye'de durmak istemesi ve şu anda Türkiye'de Kısıklı'daki, hadi vereyim tüyoyu, e, villanın villanın şu anda mimarın e, çizimlerinin bitip şu anda artık dekorasyona geçtiğini de verelim.
Tabii ki. Yerinin hazır olması.
Eğer bir ev dekorasyona başlıyorsa iki, bir iki ay içerisinde o eve taşınır.
Tabii.
Geliyorlar. <laughs>
Kesinlikle öyle.
<laughs> Taşınır. E, ve bir e, devlet büyüğümüzün yakında da iletişim olduğunu, abi bir sorun yok, e, yakın zamanda görüşürüz dediğini telefonda söyleyelim.
Hadi inşallah.
İnşallah burada ama dön, dönmez ya, bazen dediğin gibi imza atarken koyuyorlar kalemi, kalem kalkıyor.
İnşallah.
Ona da biz bir şey diyemeyiz.
Hayat.
Yüzde bir de ihtimaldir yani.
Diyelim, evet öyle diyelim. Ve bu bölümü de sonlandırıyoruz. Bir sonraki bölüm için hiçbir yere ayrılmayın.